Mümtaz Bey'i mi öldüreceğim? Yapamam. Beni bulaştırma artık bu işlere.
Zaten boğazına kadar bulaştın. İkimizin de kurtulması buna bağlı, anladın mı? Mümtaz'ın konuşmamasına.
Yapmayacağım.
Yapacaksın ülen! Bu işi sen bitireceksin.
Yapamam. Kimsenin canını alamam ben. Ben senin gibi katil değilim.
Beceriksiz herif!
Anam!
İşini doğru dürüst becerseydin ben katil olmayacaktım.
Recep!
Senin yüzünden katil oldum. Karımı kendi ellerimle öldürdüm. Beni katil ettin.
Abbas değil mi o?
Şimdi Mehmet'in adamı olan mı?
Ne işi var ki babamla?
Beni kendi karımı katil ettin. Neden bana bıraktın korkak? Aldın mı dersini? Yapacak mısın şimdi ha?
Yapmayacağım.
Allah belanı versin. Kendi işimi kendim hallederim.
Ne oldu baba?
Yok bir şey.
Abbas niye geldi buraya?
Çiftliğe dönmek istiyor.
Ahlaksız herif. Düşmanımızla bir olduğunu unutmadık. Ne yüzle ya?
Sen dur dur, ben dersini verdim onun.
Siz mi yaptınız?
Siz de mi benim yaptığımı düşünüyorsunuz?
Sadece emin olmak istiyorum. Mümtaz Bey'i vuran birini savunamam.
Aramızdaki husumet ne olursa olsun kimsenin canına kastetmem. Ben yapmadım.
Size inanıyorum. Suçsuzluğunuzu en kısa sürede ispatlayacağım. Bana güvenin.
Güveniyorum.
Çok üzücü. Umarım Mümtaz Bey bunu atlatır. Olayı bana tüm detaylarıyla anlatmanızı istiyorum. Hiçbir şey atlamadan. Mezarlıkta o saatte ne yaptığınızı, Mümtaz Bey'i nasıl bulduğunuzu. Hepsini tek tek.
Leyla.
Nusret, babam.
Biliyorum Leyla, biliyorum.
Elim kolum bağlı beklemeye dayanamıyorum.
Leyla lütfen güçlü ol. Baban için güçlü ol. Kendini bırakma böyle. Durumu nasıl?
Bekliyoruz. Bir değişiklik yok.
İnşallah iyileşecek hakim bey.
Sıfır grubu RH negatif kanı olan var mı? Hastanın iç kanaması var. Çok kan kaybetmiş. Acilen kan bulmamız lazım.
Nereden buluruz? Nasıl buluruz söyleyin.
Bilemiyorum. Kanı tutan insanlar lazım. Mümkünse 5-6 kişi.
Ben ne yapıp edip temin edeceğim. Merak etmeyin.
Allah'ım sen gayret kuvvet ver. Mümtaz Bey'e acil şifa ver.
Bu da Mümtaz Bey'in bastonu. Al. Kan izleri. Olay burada vuku bulmuş. Mümtaz Bey ayaktayken ateş edilmiş anlaşılan. Mezar taşına kan sıçramış.
Mermi çekirdeği.
Üzerinden iki kurşun çıkmıştı. Üçüncüsü vücutta kalmamış.
Duyunca biz de çok üzüldük. Hayır, ziyarete de gelecektik. Şimdi durumu nasıl?
Durumu ciddi. Çok ciddi.
Vah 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 vah. Kendinde değil mi?
Hayır. Şuuru kapalı.
Kim yapar böyle bir şeyi?
Hakimlerin ne kadar düşmanı olur biliyor musun?
Belediye bir araç tahsis etse, kanı tutan birilerini bulmak için şehirde anons ettirsek?
Ne kadar iyi düşünmüşsün Nusret ama bizim kaç aracımız var ki? Hepsi çalışıyor şu anda. Çok zor, çok.
Peki. Ben şahsi imkanlarımla bir araç bulayım.
Nusret, bu millet cahil. Kan grubu anonsu yapsan ne olacak? Kim anlayacak? Nereden bilecek kan grubunun ne olduğunu? Seninki beyhude çaba.
Denemekte fayda var Tahsin Bey. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hakim Bey'in kan grubu neymiş?
0 RH negatif.
Benimki de öyle. Ben de verebilirim.
Sağ ol Recep. Hastaneye gidebilir misin? Kan anonsu ayarlamam lazım.
Tabii.
Recep oğlum, senin betin benzin atık. Yani bünyen kan vermeye hiç müsait değil.
Gayet iyiyim baba. Çıkalım mı Nusret?
Ufaklık, baksana. Gel bakayım. Adın ne senin?
İbrahim.
Bak İbrahim, yere düşmüş bir kağıt arıyorum. Üzerinde bir şeyler yazıyor.
Ne yazıyor?
Defter bende gibi bir şey. Mümtaz Bey'in ismi de yazılı. Bir an önce onu bulmam lazım. Çok mühim. Eğer o kağıdı bulmama yardım ederseniz hepinize şeker alırım.
Sahi mi?
Sahi tabii. Yardım edecek misiniz?
Ederiz.
Hadi bakalım.
Yusuf, Kamil gelin hele.
Koş lan koş.
Ne oldu ya?
Geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum.
Moralinizi bozmayın Leyla Hanım. Babanız mutlaka iyileşecek. O çok güçlü bir adam. Direnir. Atlatır bunu. Bunu yapanın da yanında kalmayacak. Mutlaka cezasını çekecek. Merak etmeyin.
Elleri kırılsın. Nasıl kıydılar? Ne uğruna yaptılar?
Hemşire hanım, Mümtaz Bey için kan vermek istiyorum.
Hemen alıyorum sizi. Biraz bekleyin.
Mümtaz Bey'le kanımız uyuyor. Öğrenir öğrenmez geldim.
Çok teşekkür ederim Recep Bey.
Sağ ol oğlum. Esaslı delikanlıymışsın.
Kim olsa aynısını yapardı.
Beyefendi buyurun.
Dikkat dikkat! Sıfır grubu RH negatif kan aranıyor. Kan vermek isteyen vatandaşlar acilen devlet hastanesine başvursun. Dikkat dikkat!
Kim için arıyorlarmış kanı?
Yaygaraya bak. Kim bilir hangi kalantor içindir.
Senin benim gibi adamlar için arayacak değiller ya.
Haberiniz yok mu? Hakim Mümtaz Bey'i vurdular onun için.
Deme ya. Gene iyinin başına geldi gelen desene.
E ne duruyoruz? Gidip kan verelim o zaman.
Kan grubunu biliyor musun?
Ya kan grubu man grubu anlamam ben. Gider veririm. Uyarsa alırlar. Uymazsa almazlar.
E gidelim o zaman.
Her yere baktım, kağıdı hiçbir yerde bulamadım.
Sen de git şuraya bak, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Buldum buldum. Yusuf buldu, Yusuf buldu.
Ver bakayım. Bu değil. Üzerinde Mümtaz Bey'in ismi olacak. Hadi. Aramaya devam. Her yere bakın. Bahçelere de uçmuş olabilir.